Bugün odaklanmayı komutla açmayı konuşacağız. Ne zaman ders çalışman, proje hazırlaman ya da ciddi bir işe başlaman gerekse oturup birkaç dakika içinde akışa girebilmeni. Bazı insanlar vardır, masaya oturur ve 5 dakika sonra tamamen kilitlenmiştir. Dışarıdan bakınca doğuştan yetenek gibi görünür ama değil. Bu tamamen geliştirilebilir bir mekanizmadır. Odaklanma büyülü bir ruh hali değil. Kendiliğinden gelen bir motivasyon patlaması hiç değil. Odaklanma tamamen bir süreçtir ve doğru şekilde antrenman gerektiren bir beceridir. Çoğu kişi odaklanmayı hissedince olur sanıyor. Ancak bilimsel olarak odak hiçbir zaman bir durum değildir. Bir kas gibidir. Bu yüzden güçlenebilir, zayıflayabilir, gelişebilir ya da tembelleşebilir. Eğer bugün odaklanmakta zorlanıyorsan, bir işe başlamak uzun sürüyorsa, oturduktan sonra kendini toparlamak yarım saat alıyorsa, bu seninle ilgili bir sorun değil. Sadece odak kasın yeterince eğitilmemiştir. Üstelik modern dünyada bunu zayıflatan yüzlerce şey var. Telefon, sosyal medya, hızlı dopamin, sürekli bildirim bombardımanı, durmaksızın değişen mikro uyaranlar. Ve şimdi çok kısa bir şey isteyeceğim. Yorumlara şunu yaz. Seni en çok dağıtan şey ne? Telefon mu, ortam mı, yoksa zihnine dalan düşünceler mi? Videonun ilerleyen kısmında bunu çok daha net anlayacaksın ama şimdi yazacağın tahmin gözünü açacak. Devam edelim. Odaklanmayı kas gibi düşünmek önemli çünkü zihnin aynı mantıkla çalıştığını anlamanı sağlar. Bir kas nasıl antrenmanla güçleniyorsa odak da tekrarlarla güçlenir. Ve bir kas nasıl hiç kullanılmazsa zayıflıyorsa odak da zayıflar. Hatta teknolojinin bugünkü seviyesinde odak kası hiç olmadığından daha hızlı çürüyor. Çünkü beynin asla boş kalmıyor. Sürekli bir uyaran var. Bir şey bitmeden başka bir şey başlıyor. Bu yüzden derin odak artık lüks değil, ihtiyaç. Şöyle bir senaryo düşün. Haftalık planında bugün 12 ile 15 arası derin çalışma yazıyor. Kağıt üzerinde 3 saat. Ama odak kasın zayıfsa bu 3 saatin yarısı hazırlanmakla, masada dönüp dolaşmakla, gereksiz şeylere bakmakla geçer. 3 saat tamamen biter ama ortaya neredeyse hiç iş çıkmaz. O iş ertesi güne taşar, ertesi gün daha da birikir ve bir noktadan sonra kişi sürekli geride hissetmeye başlar. Kendine güveni azalır, ben niye yapamıyorum diye düşünür ve döngü büyür. Odaklanmayı komutla açmak bu döngüyü keser. Çünkü masaya oturduğunda birkaç dakika içinde kilitlenebilmek sadece o anı değil, tüm haftanı kontrol altına alır. Artık ne kadar iş çıkaracağın şansa kalmaz, öngörülebilir olur. Günün nasıl geçeceğini bilirsin. Bu tahmin edilebilirlik zihinsel yükü ciddi şekilde azaltır. Şimdi odaklanmayı anlamak için basit bir model oluşturalım. Zaman yatay eksende, dikkat seviyen dikey eksende. Grafiğin ortasında görünmez bir çizgi hayal et. Dikkat dağınıklığı eşiği. Bu çizginin üzeri gürültülü zihin bölgesi. Odaklanmak imkansızdır. Düşünceler hızlıdır, akış çok zordur. Alt taraf ise akış bölgesidir. Bu alana indiğinde derin çalışma mümkündür. Mükemmel odak gerekli değildir. Eşiğin altına inmek yeterlidir. Ve gün içinde bu çizgiyi yukarı aşağı çeken kuvvetler vardır. Yukarı çeken kuvvetler, telefon, ortam gürültüsü, rahatsızlık, stres, sosyal baskılar, yapılacaklar listesi, aynı anda birçok şey düşünmek. Aşağı çeken kuvvetler, sade bir masa, sessiz ortam, net bir amaç, kısa başlangıç rutinleri, nefes farkındalığı ve geri dönüş becerisi. Odaklanma tamamen bu iki kuvvet arasındaki savaşın sonucudur. Dikkat dağıtıcılar iki gruba ayrılır. 1. Çevresel dağıtıcılar. Telefon bildirimleri, oda sıcaklığı, masa dağınıklığı, dışarıdan gelen sesler. Bunlar fiziksel uyaranlardır. 2. Etkileşimsel dağıtıcılar. Biri seni çağırdığında, odaya biri girdiğinde bir mesaj beklediğini bilmek, birazdan biri rahatsız eder mi düşüncesi. Bunlar çok daha güçlüdür çünkü zihni bir anda yukarı fırlatır. Birçok kişi çevresel dağıtıcıları düzeltmeye çalışır ama etkileşimsel dağıtıcılar gözden kaçar ve asıl darbeyi onlar vurur. Bu videoda önerilen yöntem çok etkili. Masanın kenarına bir not kağıdı koy. Odak seansı boyunca ne zaman koparsan hemen yaz. Ne beni dağıttı? Çevresel mi, etkileşimsel mi? Birkaç gün sonra kendi zihninin gerçek haritası çıkar. Bu liste göz açıcıdır. Çünkü çoğu insan kendini neyin dağıttığını sandığını bilir. Ama gerçek sebep başkadır. Bu listeyi aldıktan sonra her madde için küçük çözümler uygulamak seni dikkat çizgisinin altına çok daha hızlı indirir. Telefonu uzaklaştırmak, kapıyı kapatmak, çalışma saatini insanlara söylemek, ortamı sadeleştirmek küçük ama etkili hamlelerdir. Ama dış etkenlerin çözülmesi sadece kısa vadede işe yarar. Çünkü asıl mesele zihnin geri dönüş hızıdır. Odak kası zayıf olduğunda odaklanmak uzun sürer. Odakta kalma süresi kısalır ve kopunca geri dönmek çok zaman alır. Kişi fark etmeden dakikalarca zihinsel tünelde dolaşır. Zihin bir düşünceye yapışır ve kontrolü ele geçirir. Odak kasının görevi düşünceyi durdurmak değildir. Zihin zaten düşünce üretir. Görev düşüncenin geldiğini fark edip tekrar geri dönmektir. Binlerce küçük geri dönüş. İşte bu kası büyütür. Bu süreci açıklayan FIT prensibi vardır. Frequency, Intensity, Time. Yani dikkat dağılmalarının sıklığı, dikkat dağılmalarının şiddeti ve bu antrenmanın toplam süresi. Bir kop, geri dön döngüsü ne kadar sık yaşanırsa ve süre ne kadar uzarsa odak kası o kadar hızlı güçlenir. Peki odak kasını güçlendiren en etkili egzersiz ne? Aslında düşündüğünden bile daha basit. Sessiz bir yere geç, rahatça otur, gözlerini kapat ve dikkati tek bir noktaya yönlendir. Çoğu insan için nefes en iyisidir. Bu anda olan şey çok öngörülebilirdir. Zihin birkaç saniye içinde dağılır. Bu tamamen normaldir ve hatta beklenen şey budur. Çünkü beyin her 1-2 saniyede bir yeni düşünce üretir. Önemli olan bu düşüncelerin gelmesi değil, senin bu düşüncelere nasıl tepki verdiğindir. Dağıldığını fark ettiğin an tekrar nefese dönersin. İşte her geri dönüş bir tekrar sayılır. Her kop geri dön döngüsü odak kasını biraz daha güçlendiren küçük bir antrenmandır. İlk günlerde zihnin dakikalarca uzaklara gidebilir. Bir konuya takılıp uzun süre fark etmeyebilirsin. Bu da tamamen doğal. Çünkü odak kası henüz zayıftır ve düşünceye yapışma eğilimi çok yüksektir. Ama zamanla bu fark etme süresi kısalmaya başlar. Önceden 40 saniye sonra fark ettiğin bir kopuşu artık 10 saniyede, sonra 5 saniyede, hatta anında fark edersin. Geri dönüş hızlanır. Bu hızlanma beyninin dikkat devrelerinin yeniden şekillenmeye başladığının işaretidir. Zaman geçtikçe bir anda birkaç saniyelik saf odak anları ortaya çıkar. Bu birkaç saniye önemsiz gibi görünür ama aslında zihnin odak sisteminin güçlendiğini gösteren en kritik işarettir. Bu kısa anlar birleşir, uzar, derinleşir ve sonunda odak kası gerçek anlamda güç kazanır. Beynin artık gelen düşünceyi fark edip onu bırakmayı ve tekrar görevine dönmeyi otomatikleşen bir refleks haline getirir. Bu egzersizi günde 10-15 dakika yapmak başlangıç için tamamen yeterlidir. Daha uzun yaparsan elbette süreç hızlanır çünkü daha fazla tekrar daha fazla nöroplastik değişim demektir. Ama özellikle ilk ay sabır gerektirir. Çünkü çoğu insan bu egzersizi yaparken sürekli dağıldığı için yanlış yapıyorum zanneder. Oysa bu egzersizin amacı hiç dağılmamak değildir. Aksine dağılmak bu antrenmanın doğal ve gerekli parçasıdır. Gelişim tam olarak o kopuş anını fark edip geri döndüğünde gerçekleşir. Odak kasının büyüdüğü an tam olarak budur. Bir süre sonra çok belirgin değişiklikler hissedersin. Odaklanma hızın artar. Eskiden 20 dakikada ancak girdiğin akışa birkaç dakika içinde girebilirsin. Dikkatin daha az dağılır. Küçük uyaranlar seni yukarı fırlatmaz. Kopunca geri dönmen kolaylaşır. Odak bozulsa bile kontrolü hemen geri alırsın. Bununla birlikte erteleme davranışı azalır çünkü artık o ilk adımı atmak daha kolaydır. Zihinsel direnç düşer. Planlarına sadık kalmak güçleşmez, tam tersine doğal hale gelir. Ve en önemlisi hayat üzerinde daha büyük bir kontrol hissi oluşur. Çünkü artık beynin seni yönetmiyor, sen beynini yönetiyorsun. Odaklanma doğuştan gelen bir yetenek değildir. Tamamen eğitilebilir bir beceridir. Kas gibi. Güçlenen, büyüyen, gelişen bir sistemdir. Bu yüzden küçük adımlarla başlamak yeterlidir.
Ortamı sadeleştir, etkileşimleri düzenle. Her gün sadece birkaç dakika odak kasını çalıştır. Bugün önemsiz görünen bu küçük tekrarlar birkaç ay sonra çok büyük bir fark yaratır. Masaya oturduğunda birkaç dakika içinde kilitlenebildiğini fark ettiğinde zihninin artık senin için çalıştığını, seni yukarı çekmediğini, senin yönlendirdiğini hissedersin. İşte o zaman odak gerçek anlamıyla kontrol edilebilir hale gelir.